Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Müslüman kardeşim, insanların herhangi bir şeyin var olduğuna olan inancının kuvveti birbirlerinden farklıdır. Acaba inançtaki bu kuvvetin veya zayıflığın sebebi nedir? Bu konuyla ilgili bir örnek vereceğim. Bir grup insana ateş diye bir şey yok dense, insanların bazıları tembelliğinden bu söze inanır ve söylenen sözü tekrar edip evet ateş yok der. Ancak bazıları ateşi göremese de dumanın varlığı sebebiyle ateşin varlığına inanır. Ancak bazı insan dumanı görür, çaba gösterip dumana doğru yürür, ortaya bir gayret koyar, ateşe yaklaşır. Bu çabası sonunda hem dumanı hem de uzaktan da olsa ateşi görür. Ateşin varlığına bizzat ateşi görerek inanır. Bazı insan da çok daha fazla çaba gösterip uzun mesafeleri zahmet çekerek aşar. Ortaya bir emek koyar. Ateşin dibine kadar gelir. Hem dumanı hem de ateşi görür. Aynı zamanda o ateş ile kendini ısıtır, gıdasını pişirir. Bu insanın ateşin varlığına olan inancı diğerlerinden daha kuvvetlidir. Çünkü hem dumanı görmüştür hem de ateşi görmüştür. Bir yandan da o ateş ile ihtiyaçlarını halletmiştir. Yani bu kişi ateşin zatı ile muhatap olmuştur. O yüzden bu insana herhangi bir kimse ateş diye bir şey yok dese kaale almaz ve güler geçer. Müslüman kardeşim, ateşe iyice yaklaşıp kendini ısıtan kimsedeki ateşin varlığına olan inancın kuvvetinin sebebi ortaya bir emek koyarak, çaba göstererek ateşe doğru yürümesidir. Bir Müslüman verdiğim ateş örneğinde olduğu gibi eğer herhangi bir şeye inancının, imanının artmasını, kuvvetlenmesini istiyorsa biraz zahmet çekerek, okuyarak, dinleyerek veya tefekkür ederek, düşünerek inanılması gereken şey ile ilgili, iman edilmesi gereken şey ile ilgili bilgisini, ilmini arttırmalıdır.
Bir insanın, Müslümanın iman edilmesi gereken şeyle ilgili bilgi ve ilim toplaması, o şeye doğru yürüyerek yaklaşmasıdır. Yürümeyip yerinde oturmak, yani cehalet, imanı arttırmaz. Cehaletin, okumamanın, dinlememenin, düşünmemenin imanı arttırıcı, inancı arttırıcı bir etkisi yok. İnşallah imanlarımızı arttırması niyetiyle nakiller yapmaya devam ediyorum. Müslüman kardeşim Ebu Leheb, Resulullah'ın amcasıdır. Asıl adı Abdül Uzza'dır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduktan sonra Efendimiz'e karşı çıktı ve Efendimiz'e her türlü eziyeti yaptı. Ebu Leheb'in karısı da Efendimiz'e zulümde kocasından geri kalmadı. Bu kadın bitki dikenlerini, dikenli ağaç dallarını toplayıp bunları büyük bir demet yapar. Sonra da bunları ayağına batsın diye Efendimizin yürüyeceği yollara saçardı. Karı koca el ele vererek Efendimiz'e her türlü eziyeti yaptılar. Kur'an'da Ebu Leheb'den şöyle bahsedilir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Kurudu da ne malı ne de kazandığı ona fayda vermedi. O alevli bir ateşe girecektir. Karısı da odun hamalı olarak onunla beraber girecektir. Boynunda hurma lifinden bir ip olacaktır. Tebbet suresi 1-5. Müslüman kardeşim, ayette Ebu Leheb ve karısının küfür üzere öleceği haber veriliyor. Verilen bu haber aynen gerçekleşmiş ve Tebbet suresinin inişinden 7 yıl sonra Ebu Leheb küfür üzere ölmüştür. Müslüman kardeşim, bu ayette şöyle bir incelik, şöyle bir mucize var. Ebu Leheb ve karısı kurnazlık yapıp, yani diğer müşriklerin telkiniyle veya iblisin, şeytanların telkiniyle veya kendileri düşünüp münafıkça bir şekilde deselerdi ki biz tevbe ettik, biz iman ettik ve sonra da Peygamber Efendimiz'e itaat etselerdi, İslam'ın emrettiği gibi yaşamaya başlasalardı ne olurdu?
Eğer böyle bir hareket yapsalardı bu hareket Kur'an'a, Peygamber Efendimiz'e ve İslam davasına müthiş bir darbe olurdu. Kur'an'ın ve Peygamber Efendimiz'in doğruluğuna olan inanç yok olur giderdi. Müslüman kardeşim, zamanında Peygamber Efendimiz'e ve Müslümanlara çok büyük zararlar vermiş insanlar pişman olup tevbe ettiler ve iman edip Müslüman oldular. Hatta bu insanlar İslam davasına büyük hizmetler yaptılar. Hazret ve sahabe ünvanlarını aldılar. Mesela Vahşi, Hind, Halid bin Velid, Ebu Süfyan, Amr bin As, tıpkı bu zatların iman ettikleri gibi Ebu Leheb ve karısı da iman edebilirdi. Ancak böyle olmadı. Kur'an'da söylendiği gibi oldu ve kafir olarak öldüler. Müslüman kardeşim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Leheb'in şeklen bile olsa iman ettim diyemeyeceğini nasıl bildi? Çünkü Kur'an kalpleri kudret elinde tutan, gaybı bilen ve isterse bu gaybı Resullerine bildiren Allah'ın sözü. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Pek çok peygamberi kendi toplumlarına gönderdik. Peygamberleri onlara apaçık deliller ve mucizeler getirdiler. Fakat onlar daha önce yalanladıkları şeylere bir türlü inanmadılar. Haddi aşanların kalplerini işte biz böyle mühürlüyoruz. Yunus Suresi 74. Müslüman kardeşim, bilim adamları diyorlar ki, dünyayı kuşatan atmosfer tabakası pek çok katmandan oluşur ve her katmanın, her tabakanın bir vazifesi vardır. Bunlardan biri troposfer tabakasıdır. Bu tabakanın kalınlığı kutuplarda yaklaşık 9 kilometre, ekvatorda ise yaklaşık 15 kilometredir. Bu tabaka sayesinde yeryüzünden buharlaşan su buharı uzaya kaçmaz. Dünya zemininden ve okyanuslardan yükselen su buharı troposfer tabakasında yoğunlaşarak bulutları oluşturur. Sonra yoğunlaşmış olan su buharı yağmur olarak yeryüzüne iner. Yani troposfer tabakası su buharını yağmur şeklinde tekrar dünyaya geri döndürür.
Atmosferin başka bir tabakası ise manyetosferdir. Bu tabaka diğer yıldızlardan ve güneşten gelen insanlar ve diğer canlılar için zararlı radyoaktif parçacıkları, zararlı ışınları saptırır, uzaya geri döndürür. Atmosferin bir diğer katmanı ise iyonosferdir. İyonosfer, radyo dalgalarının yayılımı bakımından çok büyük bir öneme sahiptir. Sivil ve askeri kısa dalga radyo yayınlarında iyonosfer, radyo dalgalarını dünyanın farklı noktalarına yansıtarak insanların haberleşmesini sağlar. Bu konulara Kur'an'da şöyle işaret edilir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dönüşlü göğe ve yarılan yeryüzüne andolsun ki, dönüşlü göğe ve yarılan yeryüzüne andolsun ki, Tarık Suresi 11. Alimlerimiz diyorlar ki, meallerde dönüşlü diye tercüme edilen reci kelimesinin anlamı geri çeviren, geri döndüren demektir. Müslüman kardeşim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem az önce örneklerini verdiğim atmosfer tabakalarının geri döndürücü, yansıtıcı özelliklerini nasıl bilebildi? Hangi araştırma ve inceleme neticesinde bu sonuca ulaştı? Çünkü Kur'an atmosfer tabakalarını bildiğimiz ve bilemediğimiz, şu an için bilemediğimiz pek çok hikmetlerle yaratan Allah'ın sözü. Konuyla ilgili nakiller yapmaya devam edeceğim inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.